AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum. Peki onu hiç böyle görmüş müydünüz? Duygusal Murat Kurum,
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
İşkolik Murat Kurum,
Çok yoğun çalışıyorsunuz.
Vallahi hiç sorma ya.
Dinlenebiliyor musunuz?
Sert Murat Kurum,
Geriye gönderdim. Allah aşkına bunlara yedirmeyin.
Yedirmeyiz.
Ankaralı Murat Kurum,
Yavaş yavaş. Ayran içiyoruz da burada.
Deprem anı Murat Kurum. Murat Kurum evli, 3 çocuk babası. 2005'e kadar özel sektörde, 2005'ten sonra kamuda çalışmış birisi. TOKİ'de 3 yıl kadar şube müdürlüğü, Emlak Konut'ta 9 yıl genel müdürlük yapmış. Onun döneminde firma iki kez halka arza giderek 4 milyar lira kar etti. 2017'de 8 milyar liralık satış hedefi koydu. Başarıyla geçen 9 yılın ardından 42'sinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabinesine girdi. Karadeniz'deki sel felaketleri, Akdeniz'deki yangınlar, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu kapsayan iki deprem onun bakanlığı sırasında yaşandı. 500 bin sosyal konut, 50 bin iş yeri, Yarısı Bizden kampanyası, İstanbul'un kuzeye taşınması onun başlattığı projelerdendi. Özetle bugün İstanbul'daki 600 bin konutun riskli statüde olduğu düşünülürse AK Parti'nin aday kararında kent gündeminin ön planda tutulduğu söylenebilir.